Aa, adam kafa attı mermiye. <laughs> Aa, bitirdiler adamı ya. Tüh. Kışt. Baron kurtaramadık ya.
Ha, kit var usta. Var kit. Silah yok, kiti var ya. <laughs> Nerede bunlar ya?
Aa, bizim adam gitti. Etma, eylema. Dur şunu alalım. Ha, düş artık. Oo, amcama bak, fişek var. Ya bot hep şöyle zamansız geliyor. Hop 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 hop. Süper. 2, 1, hop güm. Ay öldüler. Kaskım yok. Ne oluyor lan?
Ben attım ya.
Bekle. Bizden haberleri yok. Baba. Bir tane daha kaldı. O da en soldaydı. Seni sıktın galiba.
Bandaj sarıyor zannetsin, sarayım da.
Bomba deniyor olabilir. Bomba deniyor olabilir. Denemiyormuş. Ay bot gibi senin. Arabayı şöyle bırakalım. Burada araba var. Sağ tarafta adam. 25 yönündeki evlerdeydi.
Oyuncusun sen.
Dibimizde biri var. Bu bot ya. İleridekine bayağı vurdum. Oğlum düş artık be. Hala düşmedi mi ya bu? Hemen önündeki rampada. Biri bomba attı aşağıda. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, bomba atıyor. Sol tarafta adam var. Sağa geçti. Ah. Burada da birisi bir tarafa bakıyor ama. Aslında tepedeyken fişeği atsaydık iyiydi ya. Gördüm evde yukarıya çıktı. Gel gel dümdüz gel. Dümdük gel oradan. Hadi yavrum. Evet. Hayırlı işler. Mermi bitiyor ha. Bittiler. Kasmaya başladı.
Tara tara tara. Ah! Çok vurduydum ya şoföre. Onları orada başkası da mı sıktı ya?
Watch out!
Arkadan biri sıktı. 3 kişiler burada. Oğlum ne lan bu, herkes buraya geldi ya. Arkaya dikkat et. Arkada bir tane lavuk var. Kaç sefer vuracağız acaba? Hop hop hop, tepeden bana oynuyor. Tepeye dikkat et. Arkadaki gelecek mi? Gelmiyor. Ulan drop duruyor şurada, alamadık be. Ulan. Bu sesi kim attı? Hop. Murat, bu üstteki evlere çıkalım biz.
Watch out!
Hayır hayır hayır. Oha oha oha. Hoş. Ya şuradaki lavuk ne yaptı ya? Ya oğlum düşüreceğiz düşüreceğiz, kaldıracak bunlar birbirini. Tepedekiler bassa bari.
Bak bana. İnce. Oh tamam, burası bitti. Uuu. Basalım ya. 3 tanesi yatıyor onların şu an. Yalnız AVM mermisi ne kadar değerli bak. Hiç boş atmıyorum, görüyorsunuz değil mi? Birisi aşağıdakilere basmaya inmiş olabilir mi? Bir umut. İnmemişse süper olur. Murat direkt kafa at oraya, arkadan destekliyorum. Destekledim. Rekorum gelecek. Söyleyemedim herhalde. <laughs>
Abi ne ara 24 leş yaptın?
Vallahi biz de bilmiyoruz ne ara yaptık. İki takımı da ben bitirdim burada ya. Birbirlerini hiç vuramadılar.
Hı.
Sağa doğru kayıyor adam bak, gördün mü? Ağaçlara gidiyor.
Aa, araba var şurada.
Duvara git. Duvara kafa at.
Karşıda araç var.
Sollu git. Sollu git. Sollu git. Düz gitme. Tamam dur. Dur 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 dur. Adamlar hemen burada ağacın dibindeler.
Burada da var.
Watch out! Watch out!
Uzak ama. Geliyor biri daha içeriden. İçeride.
Hı hı. Çık ulan şuradan hadi. Var mı başka?
Abi bir leş daha alsan rekorunu geçiyorsun.
MK.
Watch out! Watch out!
Burada ya. Oradan
Aynen gördüm mü? Of.
bayıldı. Basıyoruz mu oraya?
Yok yok yok. Bunlar burada birileriyle çatışıyorlardı ya.
Alanın ortasındayız biz.
Bir de bunlar tam bitmedi bir de bunlar.
Orası gelecek bize.
Bak burada sisler falan var hala. Yerde yatıyor olabilir birileri. Dibimize drop atmış.
Aa, az önceki gibi rushlayacağız az önce.
Aa, drop'un dibinde adam var.
Kuşta bak lan, yattı yattı geldi ha. Bak lan yattı. Tut ulan hadi. Ağaca geçmiş. Beyaz bir ağaç var ya, ona geçmiş. Zorlarsam bu taraftan göstermek zorunda kalır.
He gördüm. Öldü.
Çok iyi. Öbür tarafı açmayalım. Kasıyor.
Oo.
Arka mı sıkıyor?
Sukuldan çaktı.
Gördüm.
Sukul. Şey Tokilerden. Ha gördüm evin köşesinde.
Birisini düşürdüm burada.
Bir de evin köşesinde şurada.
Watch out! Watch out!
Yeni rekor kırdın abi. Gürkan.
<laughs> Win alalım da bir şeye benzesin bari.
Ah.
Arkayı yanaştırmayalım ya. Arka bize gelmek zorunda mı? Değil ama. Dur birazcık mermi toplayayım ben.
Öldü bayıldı.
Tamam.
Bak. Lan oğlum aldım. Arkadaşına gidemeden aldım. Orada demek ki bir kişi daha var. Sürünüyordu. Hemen cam basayım ya.
Aa burada o da. Bir kişi daha var orada. Yanaşmış olabilir ya o da. Tam emin değilim ama. Nerede? Ağaçta mı? Nerede?
Watch out!
Koşuyor şu tarafta.
Watch out!
Yok, ön açıkta koşuyordu ya. Bak
Gördüm.
Watch out!
şuralara bir yere yattı yolun karşısına. Ya vuramadım ya. Ekran çocuktaydı, telefon yapış yapış olmuş.
Gördüm.
Kaymıyor şey.
Evler kaldı sadece.
29 oldu abi.
Hadi 30. Hadi 30.
Bence şu Tokilerde de biri olabilir diyeceğim ama alan dışı kaldı artık.
Tepenin ardından da kayabilir ya.
Ağacın kenarından.
Çatıda mı lan o adam?
Şuradan ya. Lan bana çakıyor hala. Bir yerden de.
Gördüm.
Evet, tepenin arkasından geçiyor. Bu taraftakiler ne yaptı? Düş artık.
Aha 30 oldu.
Şimdi diğerleri de sağda. O da düştü. Bir tane kaldı. Sağda ağacın orada olabilir. Eve çıkarsak görebilir miyiz?
Aa oradaydı abi oradaydı.
Gelecek.
Göremiyorum ki.
Aha
Helal.
Yavrum benim be. <laughs> Güzel.
32.
Harbi diyorum, rekor kırdım. 32 kill.
10 numara maç oldu ama. Vallahi.
Vallahi süper oldu. Bir ara bizim adamlar öldü diye çıkalım mı diyecektim. Baktım kill yüksek olunca şey yapmadım ama değdi. Hüsam'ı vurmuşuz. <laughs> 4200 hasar vermişiz lan.